Merhaba arkadaşlar. Bugün size Freightliner C O E, Cabover yani bir kamyonu anlatacağım. Bu kamyonu iki bin on üç yılında yapmıştım. Freightliner'ın C O E yani burunsuz kamyonu anlamına geliyor. Cabover İngilizcesi de. Araç Almanya'dan almıştım. İlk bana geldiğinde resimde gördüğünüz gibi siyah renkli uzun şaseli bir araçtı. Biraz darmadağın resimde ama akabinde şaseden ayırdım kabini. Sonra kabini sökmeye başladım. Temizlemeye başladım. Ve siyah renkten kabini beyaz renge çevirdim. Elektrostatik boyayı söküp beyaz renk yaptırdım. Akabinde krom parçalarını, farlarını taktım. Tabi lambaların hepsini yenileyip önlere L E D farlar taktım. O dönem için vidaları içeri takıp dışa metrik iki somunları takmıştım. Daha görseli güzel olsun diye. Bu arada aynı kabini siyah renkte tekrar iki bin yirmi dörtte toplayacağım. Daha da farklı, daha da güzel bir şey ortaya çıkacak. Bu arada kabinin birleştirmesine devam ediyorum. Kabin gördüğünüz gibi üst tepe lambalarını taktım. Üst tepe lambalarının içindeki lambaları değiştirdim. Çünkü normalde üst tepe lambasında gelen lambalar üç volt. Fakat ben onlara on iki volt taktım. Çünkü on iki volt sistemle kullanacağız. Wedico'nun orijinal elektroniği üç volt gelir lamba olarak. Lambalar üç voltla, e, on iki voltluk bu diğer elektroniklere taktığınızda yanar. Kornalarını taktım. Ona göre on iki volta göre üst taraftaki toparlamasını yaptım. Kabinin biraz daha toparlandı. Kapıların ve diğer parçalarını taktım. Sıra geldi şaseye. Şase elektrostatik siyah boyalı Wedico'nun çekici şasesi. Orijinal dizilimli bir şasedir. E, profi şase denen şasedir. Bütün şasenin ara traverslerini ve ön aksını siyah boyadım. Parlak siyahtır. Aksın içindeki ufak eğelemeleri yaptım ki içerisindeki rot başları doğru düzgün hareket edebilsin diye. Burada görünen jantlar yine orijinal Wedico Alcoa janttır. Jantların içindeki adaptörler ise Robbe adaptördür. Plastik olanlar. Yani prof makasları taktım. Fakat o dönem yıldız vida kullanmıştık. Artık biliyorsunuz yıldız kullanmıyoruz. Aynı şekilde şey, diğer arka aksları da taktım. Arka kapanış parçasını taktım. Ee, yine Wedico'nun kendi, e, fifth wheel'ını taktım. Şasenin toparlanmasına devam ediyorum. Şaseyi toparladım. Fifth wheel'ı üstüne taktım. Arkaya klasik bir tampon. Ön tarafa da yine klasik bir tampon taktım. Arkaya ilaveten geri lambası da taktım. Geri lambası yeri yoktur normalde bu yuvarlaklı, e, arka tamponlarda. Şanzıman için, e, ara plastik parçayı taktım. üç vitesli Wedico şanzıman taktım buna. Wedico'nun klasik şanzımanıdır bu. üç vitesli. Tamiya ile aşağı yukarı aynı özelliklere sahiptir. İçerideki dişli yapısı da teflondandır. Tamiya'nınki gibidir. Herhangi bir fark yoktur aralarında. Sadece dış kabukları da plastiktir. Şanzıman servosunu taktım. Silikonladım o dönem için.
E, şimdi artık vidalıyoruz biliyorsunuz. Silikon çünkü çok kalıcı değil. Arka far grubunun lambalarını taktım. Arka far grubuyla arka tamponu şaseye sabitledim. Arka far grubunun kablolarını gizledim. Arka far grubundan çıkan renkli kabloyu ön tarafa yönlendirdim. Ve arkaya Wedico Trucks e, tozluklarını her Amerikan araçta olduğu gibi ekledim. Bu araç için plastik, iç tarafı da teflon olan diferansiyellerden tercih ettim. Yine tekrar söylemek gerekirse teflon bu şeyle aynı malzeme. Dişler çok büyük olduğu için metalden pek bir farkı yok. Kolay kolay kırılabilecek bir malzeme değil. Fakat aynı zamanda da aracın üstüne binip sizi taşımanızı bekleyeceğiniz bir malzeme de değil. Aracı kendi orijinal ağırlığında rahatlıkla taşıyabilecek bir malzeme diferansiyel olarak. Yürürü bu şekilde aracın. Standart bir Wedico yürür yapmış oldum ben bu araç için. Ön taraflara klasik Amerikan jantlarını taktım. Lastik olarak eski tip kontinental lastikler vardı. Bu lastiklerden taktım. Fakat bu kontinental lastiklerin bir problemi, lastikler çok sert olduğu için yol tutuşu iyi değil ve lastik çapı normalden bir tık daha büyük olduğu için görsel olarak çok güzel duruyor. Bu sefer arka tarafa robbe, e, bu sefer arka tarafa robbe adaptörleri taktım. Robbe adaptör takınca tabii klasik plastik aksları kesmeniz gerekiyor ki şeyi tutsun, dışarı çıkıntısı olmasın diye. O gerekli kesim işlemini yaptım. Ve finale yaklaşıyoruz yürür anlamında. Bütün lastikleri ve jantları tamam. Bu arada arka taraftaki jantlar bizim üretimimiz olan jantlar. O dönemlerde jant üretimi yapıyorduk. Jant, şey, jant göbek kapaklarını taktım. Ve bu resimde de görüyorsunuz manevra kabiliyeti çok yüksek ön takımın. Ön tamponu, ön ızgarayı ve onun üstüne de kabini taktım tekrardan. Ve kabinin yan kırmızı dekorlarını parlak e, fosforlu kırmızıdan yaptım. Kırmızı ne diyelim kaplamadan yaptım. Ve detaylar yavaş yavaş ekleniyor ve araçta finale hızlıca yaklaşıyoruz. Aracın iç mekanını yaptım. İç mekan için böyle ince deri e, kaplamalar vardı. Bu deri kaplamalarla bir şeyler yapmaya çalıştım o dönem için. Kendinden bunlar yapışkanlı olmadığı için benim yapıştırmam, şey yapmam gerekiyordu. Çok böyle ne diyeyim, çok iyi de değil, çok kötü de değil. Bence orta şeker bir iş olmuştu. İşte kaç, on bir sene önce. Artık bunların hepsinin yapışkanlısı var. Çok daha kolay, iyi çözümleri var. Her neyse, cam kenarlarını boyadım. Stickerlarını yapıştırdım. E, araçta daha önce söylemiştim. Yukarılarda lambalar var. Lambalarını görüyorsunuz iç mekanını. Elektronik aksam toplama kısmındayız şu anda. Mesela ön taraftaki servonun kolu yamuk yapmışım. Normalde bunun hatalıdır. O servonun yerinin değişmesi gerekir. Tabii on sene önce bunu böyle düşünememiştik. E S C olarak bu yirmi amper üç S'lik, bir dönemler üç yüz yirmi <laughs> amper sanılan E S C'lerden kullandım. Ses kiti olarak Servonaut S M T kullandım.
Işık kiti olarak da C T I'nin P S dört B ve P S iki B R'lerini kullandım. Aynı zamanda o dönem Assan alıcıları kullanıyordum. Assan'a ben söylemiştim hani çoklu araç kullanımı için alıcı üretmesini. Bu gördüğünüz alıcı da onlardan bir tanesi. Bu ilk çıkan aynı kumandadan birden fazla araç kullanması Z V O dörtten önce ya da yanlış hatırlamıyorsam ya Z V O dörtten önce ya Z V O dört ile eş zamanlı olarak bunu Assan çıkartmıştı. Assan Çinli üretici ve bunun yapmalarını da ben onlara söylemiştim. Ve yapmışlardı. Ve aracımızın finaline geldik. Ee, gördüğünüz gibi yan depolarını ekledim. Yangın söndürme tüpünü de ekledim. Gayet güzel bir araç oldu. Aracın güneşliğini, aynalarını ve stickerlarını ekledim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.